Tüm ülkede olduğu gibi Burhaniye ilçemizde de pandemiden dolayı mağdur olan küçük esnafımız, berberler, kuaförler, çay ocakları sahipleri, kahvehaneler, kafeler, güzellik salonları, berberler, kuaförler ve minibüsçüler, taksi şoförleri ve servis şoförleri mağdur durumdaydı. Ve bu, bu esnafımızın yanında çalışan e, vatandaşlarımız da işsiz kalmıştı. Biz de Burhaniye Belediyesi olarak bunlara bir nebze olsun yardımcı olmak üzere otuz Mart tarihinde bir yardım kampanyası başlatmıştık. Bu kampanyamızda bayramdan evvel layıkına ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve bu tür esnafımıza ve yanında çalışan, işsiz kalan vatandaşlarımıza bugün banka hesaplarına biner lira yatırmaya başladık. Yarın da devam edeceğiz. İnşallah bayramdan evvel sekiz yüz civarında esnafımıza, iş yerinde çalışıp da işsiz kalan vatandaşımıza da mağduriyetini bir nebze olsun bayram öncesi gidermiş olacağız. Ayrıca nakdi yardımın, bin lira nakdi yardımın yanı sıra Burhaniye Belediyesi olarak Burhaniye'de yaşayan, mağdur olan vatandaşlarımıza da şu ana kadar üç bin beş yüz adet destek paketi göndermiş bulunmaktayız. Destek paketi göndermelerimize de devam ediyoruz. Bu yapmış olduğumuz yardım kampanyasının inşallah diğer ilçelerimizde, tüm ülkemizde de, diğer belediyelerimizde de bir örnek olmasını ve onların da böyle bir kampın, yardım kampanyası başlatarak vatandaşlarımıza ve iş yeri, iş yerini kapatan esnafımıza yardımcı olmalarını diliyorum. Ve bu vesileyle de kampanyamıza iştirak eden, yardımlarımızı bizden esirgemeyen tüm Burhaniyeli vatandaşlarımıza, halkımıza, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.